Ben çılgınım.
Kapatırım.
Elini çek.
Lan o kadar kapatmayın lan.
Dur dur, sen yapma, sen yap.
Lan yok lan.
Ya dursana.
Lan yok oğlum. Lan ben lan şey var.
Ya bir. Tamam tamam, kapat kapat.
Korkaklık var, korkaklık.
Ben yaparım ki.
Ben gireyim. Ben gireyim.
Tamam tamam, bırak.
Abi dur lan mal. Ben o kadar şey değilim lan. Lan örtmeyin lan.
Bir de bana yapar.
Örtmeyin örtmeyin. Bagajı kırılacak lan.
Bir de bana yapar.
Ya bir de bırakma yap, hadi bakalım.
Al tutun bunu.
<laughs>
Tut hadi lan. Çek.
Ben de şey var biliyor musun? Ya kapı açılmazsa hadi sıra bırak da.
Telefonum başım.
Hadi.
Kapat. Bu girir lan, korkmaz ki. Utan utan bak bak yüzü olur. <laughs>
Ananı sattı. Çok karanlık lan.
Hadi sıra Polat'ta.
Acayip karanlık.
Hadi hadi.
Acayip karanlık.
Hadi lan.
Ben gireyim lan, belki ben gireyim. Ha.
Hadi sıra kameracımız giriyor hadi.
Hadi lan.
Acayip.
Bize gelirse ben de geleceğim lan, söz.
Bak kapat ya, tamam mı?
Tamam. Tut bırak telefonu.
Oğlum pas pis lan.
Lan bin yap.
Oğlum çok pis lan.
Ceket kalmasın. Elini çek.
Bekle. Bırak lan. İzin. Lan Polat diyor ki açma diyor.
Elimi sıcaktı. Elimi sıcaktı.
Aa.